Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. İbn Abbas'tan gelen bir rivayetle inşallah başlıyoruz. İbn Abbas malumunuz Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın amcası Hazreti Abbas bin Abdülmuttalib'in oğludur. Ve Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın döneminde genç küçük bir çocuktur ve Peygamber Efendimizin terbiyesinde yetişmiş biridir. O yüzden bazen Peygamber Efendimiz onu yanına alıp terkisine alıp dolaşıyor, ona nasihatlerde bulunuyor. Bu rivayette de yine İbn Abbas radıyallahu anh'unun bu anlamda Peygamberimizle beraber yaptığı bir artık kısa bir yolculukta Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın ona tavsiyelerini inşallah biz okuyacağız. Kale diyor ki İbn Abbas radıyallahu anhuma kuntu halfen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen. Bir gün Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın diyor arkasındaydım, yani terkisindeydim. Fekale dedi ki ya gulamu, ey çocuk, ey oğul ya da inni muhakkak ki ben uallimuke kelimatin, sana bazı kelimeler öğreteceğim. Yani bunları ezberle, bunları öğren, bunların gereğince amel et manasında. İhfazillaha yahfazuk. Allah'ı muhafaza et, Allah da seni muhafaza etsin. Yani Allah'ı muhafaza ederken alimlerimiz bunu nasıl, muhaddislerimiz bunu nasıl ifade ediyor? Allah'ın emir ve yasaklarını dikkate al, Allah'ın razı olduğu şekilde yaşa. Allah'ın emir ve yasaklarına dikkat et ki Allah Azze ve Celle de sana değer versin, seni dikkate alsın ve seni korusun. İhfazillaha teciduhu tucahek. Allah'ı yine muhafaza et, yani Allah'ın emir ve yasaklarını muhafaza et. Allah'ı göz önünde bulundurarak, Allah'ın hukukunu, hakkını gözeterek bir hayat yaşa ki onu önünde kendinle beraber bulasın. Her zaman yanında bulasın. İzâ seelte, bir şey istediğinde fes'elillah, Allah'tan iste. Ve izâ sta'ante, bir yardım istediğinde festa'in billah, Allah'tan yardım iste. Ve alem, bil ki ennel ummete, bütün bir ümmet, lev ictema'at, eğer toplanırsa ala en yenfa'uke bi şeyin, sana bir şeyle bir şekilde bir fayda vermek üzere bir araya gelseler, lem yenfa'uke illa bi şeyin kad ketebehullahu lek. Allah'ın sana yazdığı şeyin dışında başka bir şeyle sana fayda veremezler. Yani Allah sana ne yazmışsa, neyi takdir etmişse ancak onu sana verebilirler. Ve in ictemeu ala en yadurruke bi şeyin, sana bir şeyle bir şekilde zarar vermek için yine bir araya toplansalar bütün bir topluluk, ümmet ya da bütün insanlar manasında, lem yadurruke illa bi şeyin kad ketebehullahu aleyk. Ancak Allah'ın senin aleyhinde, senin üzerinde yazdığı bir şeyle ancak sana zarar verebilirler. Yani Allah'ın yazdığından başkasıyla sana ulaşamazlar. Rufi'atil aklamu, kalemler kaldırıldı. Ve ceffetis suhuf, sahifeler de kurudu. Bu hem İmam Buhari'nin, İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği ve hasen sahih bir hadis olarak ifade ettiği hadistir. İmam Tirmizi'den başka bir rivayet var bu manada yine İbn Abbas'tan radıyallahu anh. İhfazillâhe, yine Allah'ı koru, Allah'ın hakkını, hukukunu, emir ve yasaklarına dikkat et ki tecidhu emamek, onu önünde, yanında, yani beraberinde bulursun. Taarraf ilallahi firrahai, Allah'ı bolluk zamanında tanı ki, bil ki, hatırla ki ya'rifke fi şiddeti. O da seni darlık gününde, zor sıkıntılı zamanlarda seni tabiri caizse tanısın, seni bilsin, seni hatırlasın manasında. Yani bollukta şımarma, bollukta haddini aşma, bollukta Allah'ı unutma ki Allah da sen sıkıntıya düştüğünde seni tek başına bırakmasın, seni unutulmuşluğa terk etmesin. Ve alem bil ki enne ma ahtaake lem yekun liyusibek. Yani seni böyle teğet geçecek, sana isabet etmeyecek bir şeyin sana isabet etmesi mümkün değildir. Sana isabet etmez. Ve ma asabeke lem yekun liyuhtiyek. Yani sana isabet edecek şeyin de seni teğet geçmesi, seni es geçmesi mümkün değildir. Yani başına gelecek bir şey illaki başına gelecektir. Ve alem bil ki ennen nasra ma'as sabri. Zafer sabırla beraberdir. Ve ennel ferece ma'al kerbi. Ferec yani kurtuluş sıkıntıyla beraberdir. Ve enne ma'al usri yusra ve muhakkak her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Dolayısıyla bizim bu dünyada her zaman söylediğimiz üzere Rabbimizi gözeterek, onun hakkını gözeterek, emir ve yasaklarını hayatımıza uygulayarak, onun razı olduğu bir şekilde yaşamaya çalışarak hem dünyada hem ahirette inşallah huzura, mutluluğa ve Rabbimizin rızasına ulaşabiliriz. Onu unuttuğumuz zaman, onun hakkını ihmal ettiğimiz zaman, onun emir ve yasaklarına dikkat etmediğimiz zaman bizim Rabbimizin katında bir değerimiz kalmıyor. Rabbimiz de bizi nefsimizle ve dünyayla baş başa bırakıyor. Bizim tek başımıza bu dünyevi sıkıntılara, dünyanın keşmekeşiyle, çileleriyle başa çıkmamız mümkün değildir. Her zaman Allah'ın yardımına, her zaman Allah'ın gözetimine muhtacız. O yüzden bizim daima şımarmadan, sitem etmeden, isyana düşmeden Rabbimizin gözetiminde olduğumuzu, bizi takip ettiğini, bizim hayatımızı kayıt altına aldığını bilerek bu şuurda bir şekilde yaşayarak hayatımıza devam etmemiz icap ediyor. Diğer bir hadis Enes radıyallahu anhu, Hazreti Enes'ten gelen rivayette şöyle diyor. Kale diyor ki innekum, tabi'in diyebileceğimiz, yani kendisini gören tabi'inlere bunu söylüyor. Kendi zamanında yaşayan insanlara bunu söylüyor. İnnekum diyor muhakkak ki siz le ta'melûne a'malen diyor, bazı şeyler yapıyorsunuz, bazı ameller yapıyorsunuz. Hiye edakku fi a'yunikum mineşşa'r. O yaptığınız ameller yani gözünüzde bir kıldan daha ince, bir kıldan daha basit, daha küçük geliyorsa, hafif geliyor size. Yani böyle küçümsüyorsunuz, basite alıyorsunuz yaptığınız bazı şeyleri. Lakin diyor kunna na'udduha ala ahdi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minel mubikat. Diyor biz bu basite alıp yaptığınız, gözünde küçültüp yaptığınız bu amelleri Efendimiz aleyhissalatu vesselamın zamanında Mubikattan sayıyordu. Yani helak edici büyük günahlardan sayıyordu. Dolayısıyla hani zaman geçtikçe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan günümüze kadar onunla olan hem zaman hem mekan anlamında uzaklık gerçekleştikçe bu anlamdaki hassasiyetin azaldığına dair bir rivayettir bu. Dolayısıyla bizim hassasiyetimizi daima en üst seviyede muhafaza etmemiz lazım. Yani günahları küçük görmememiz lazım. Basite almamamız lazım. Hafife almamamız lazım. Yani ne olacak demememiz lazım. Evet, bir şey olacak yani. Bizim elimizden geldiğince Allah ve Resulünün istediği çizgide, istediği yönde hayatımızı sürdürmeye azmetmemiz lazım. Bir Müslüman, bir mümin olarak. Diğer bir hadis Ebu Hureyre'den gelmiş radıyallahu anhu. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kal şöyle buyurdu. İnna Allah Teala yağar. Yani günümüz Türkçesiyle hani bu belki nasıl diyeyim inşallah tabiri caizdir diyeyim bu anlamda. Diyor muhakkak Allah Azze ve Celle de kıskanır. Yani gayret sahibidir. Bazı şeyler onun tabiri caizse zoruna gider. Tahammül etmez onları. Nedir bunlar? Ve gayretullahi Teala, Allah Azze ve Celle'nin gayreti, kıskançlığı en ye'tiyel mer'u ma harramallahu aleyh. Kişinin Allah'ın ona haram kıldığı şeyi yapmasıdır. İnsan Allah'ın haram kıldığı bir şeyi yaptığında bu Allah'ın gayretine dokunuyor. Yani biz diyor gayretullah'a dokundu bu şey ya da gayretullah'a bu şey dokunur. Bu haksızlık, bu zulüm, bu haram, bu günah diye. İşte o bahsedilen gayret burada budur. Aynı o manada ifade ediliyor. Dolayısıyla bir harama, bir günaha, bir yanlışa yönelindiği zaman bu Rabbimizin hoşuna gitmez. Bu Rabbimizin gayretine dokunur. Bu Rabbimizi kızdırır, gazaba getirir. O yüzden haramlara karşı, günahlara karşı hassasiyetimizi her zaman en üst seviyede tutmamız icap ediyor. Yani dikkat etmemiz icap ediyor. Günahları küçük görmeden, basite almadan, hafife almadan bizim dikkatli bir şekilde, hassas bir şekilde hayatımızı idame etmemiz gerekiyor ki Rabbimizin gayretine dokunacak, onu kızdıracak, onun azabına bizi müstahak kılacak durumlara düşmeyelim inşallah. Rabbim bizi bu şuurdan ayırmasın. Bu şuurla hayatımızı sürdürmeyi hepimize nasip eylesin. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.